Değerli Muratlı hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde ilçemizde yaşanan engelli park sorunu yapmış olduğum orada bir yorum vardı. Ona istinaden hani AK Parti yöneticilerinden arkadaşımız kendi sayfasından bir açıklama yaptı. İşte pazartesi günü hakkında suç duyurusunda bulunacağım diye. İşte olayı yakından takip ettik. Hani ve şaşırdık. Hani şikayetçi olan olmadı. Herkes söylediği lafla kaldı. Şunu belirtmek isterim ki hukuken kamuoyuna açık bir alanda belgelendirilmiş bir ihlali, siyasi kimliği olan bir kişi kamuoyuna duyurulması ne kişilik haklarına saldırı ne de manevi zarar yol açacak bir eylem değildir. Aksi takdirde hiçbir gazeteci haber yapamaz, hiçbir siyasetçi konuşamaz, hiçbir vatandaş kamu hakkını savunamaz hale gelir. Bu açıklama vesilesiyle bir kez daha altını çizmek isterim. İşte amacımız kişileri değil, davranışları sorgulamak. Kin değil, farkındalık yaratmak. Yasal sınırlar içinde kalarak toplum yararına konuşmaya, yazmaya ve paylaşmaya devam edeceğim. Saygılarımla.